Bugün vitaminler konusunda suda çözünen vitaminlerdeyiz. B vitamini oldukça önemli bir vitamin. Özellikle sınava hazırlık dönemindeki öğrencilerde kullanılması çok tavsiye edilen bir vitamin ama unutmayın, mutlaka vitamin kullanımını bir doktor kontrolünde yapmanızda fayda var. B vitamini çok önemli. Birincisi hücre metabolizmasında çok önemli görevler üstlenen bir koenzimdir. Enzimlerle beraber çalışan. Depo edilmediğinden, daha önce konuşmuştuk, suda eriyen vitaminler depo edilmezler diye. Depo edilmediğinden her gün mutlaka düzenli alınması gerekir. Fazlası ter ve idrarla dışarıya atılır. B vitaminin birçok türevi var. Biraz sonra anlatacağım basitçe. Bu türevlerini ayrı ayrı bilmek zorunda değilsiniz ama niye yazdım biraz sonra anlatacağım. Ayrıca B vitamini bağırsaklarda mutualist yaşayan bakteriler tarafından da üretilir ki bu konuda antibiyotik kullanımı konusunda uyarıyorum. Daha önceki derslerde de söylemiştim. Antibiyotik biliyorsunuz bakteri öldürücüdür. Dolayısıyla aşırı ve gereksiz antibiyotik kullanımı bağırsaktaki bu faydalı bakterileri öldürdüğü için B vitamini ile ilgili sorunlar oluşabilir. B vitamini eksikliği söz konusu olabilir. Özellikle vejetaryen diyet uygulayanlarda, aşırı alkol tüketenlerde, mide ameliyatı geçirenlerde ve şeker hastası kişilerde B vitamini eksikliği daha fazla görülebilir. Peki bu kadar önemli bir vitamin eksikliğinde neler ortaya çıkar? Şimdi ben bunların hepsini toparladım. Ortak eksikliğinde ortaya çıkabilecek rahatsızlıklardan bahsediyorum. Bakın, bir yorgunluk, halsizlik, iştahsızlık, sindirim ve sinir sistemi hastalıkları, burası çok önemli. Sinir sistemi üzerinde çok büyük etkileri var. Bakın, unutkanlık, zihinsel faaliyetlerde bozukluklar, anemi yani kansızlık ve cilt sorunları. Şu nedenle özellikle dediğim gibi sınava hazırlık dönemindeki öğrencilerde özellikle zihinsel faaliyetlerle ilgili, unutkanlıkla ilgili problemlerde B vitamini kullanılması tavsiye edilir. Zaten B vitamini türevlerini yazmamın nedeni de siz de esasında bu konuda hangi B vitamini türevinin neyle ilgili olduğunu genel kültür olarak da bilmenizde fayda var. Ama genel anlamda bu bilgiler B vitamini için yeterlidir. Bakın, B bir vitamini tiamin diğer adıyla karbonhidrat metabolizmasında görev alır. Kalp çalışmasında, kalbin çalışmasında, sinir sistemi sağlığında, zihinsel aktivitelerde oldukça önemli bir vitamindir. Eksikliğinde beriberi hastalığı görülür. Kalp yetmezliği ve sinir sistemi bozukluğu olarak ortaya çıkan bir hastalıktır. Peki B iki vitamini solunum enzimlerinin koenzimidir. Demirin bağırsaklardan emilme olayında ve görme olayında oldukça etkili bir vitamindir. B üç yine sinir sistemi sağlığında görev alır. Solunum enzimlerinin koenzimidir. B beş vitamini bakın vücudu iltihaplara karşı korur. Strese karşı hormon üretiminde etkilidir. Özellikle sizi ilgilendiren kısımlara vurgu yapıyorum. Bakın, strese karşı hormon üretiminde etkili bir vitamindir. B altı vitamini kan üretiminden sorumludur. Sodyum potasyum dengesini sağlar ve bağışıklıkta oldukça önemli bir vitamindir.
ve sinir sisteminin düzenli çalışmasını sağlar. B yedi vitamini yine sindirim ve sinir sistemi üzerinde etkili bir vitamindir. Cilt, tırnak ve saç sağlığında önemli bir vitamindir. B dokuz vitamini hücre yenilenmesinde, büyümede, kan hücrelerinin üretiminde, sinir sistemi ve sindirim sistemi çalışmasında etkilidir. B dokuz vitamini diğeri de folik asit, bunu çok duyarsınız. Özellikle hamilelik döneminde annelere folik asit kullanımı çok tavsiye edilir. Yine doktor kontrolünde çok tavsiye edilir. Çünkü özellikle B dokuz diğerleri için de geçerli ama özellikle B dokuz embriyonik dönemde sinir sisteminin gelişimi için, omurilik ve beyin gelişimi için oldukça önemli ve kullanımına dikkat edilmesi gereken bir vitamindir. Peki B on iki vitamini yine aynı şekilde amino asit, protein ve nükleik asit metabolizmasında görev alır. Yine aynı şekilde kan yapımından sorumludur. Hücre bölünmesi olaylarında etkilidir. Sinir ve sindirim sistemi üzerinde de çalışması üzerinde etkili olduğu gibi zihinsel faaliyetlerin düzenlenmesinde de etkilidir. Dolayısıyla B vitamini tüm kompleksleriyle itibaren önemli görevler üstlenmiş bir vitamindir. Peki en çok nelerde var dersek, karaciğerde bol miktarda var. Fasulye, mercimek, tahıllarda, yeşil yapraklı sebzelerde, et, süt gibi ürünlerde, yumurta, yumurta sarısında bol miktarda B vitamini, B vitamini türevleri mevcuttur. Ancak burada dediğim gibi yine B vitaminini dikkatli kullanmak gerekir. Özellikle bir doktor kontrolünde kullanmanızda fayda vardır. Şimdiden başarılar diliyorum. Sağlıkla kalın.